Merhaba, bu defa çevre meselesine bambaşka bir yerden bakacağız. Alışılmışın dışında inanç temelli bir vizyon. Yani dünyayı kutsal bir emanet olarak gören İslami bakış açısı ne söylüyor? Gelin birlikte bakalım. Şu tür görüntülere hepimiz aşinayız, değil mi? Eriyen buzullar, küçücük bir kara parçasında sıkışıp kalmış canlılar. Bunlar iklim krizinin artık ezberlediğimiz en acı yüzü. İyi ama ya sorun sadece gördüğümüz bu fiziksel kirlilik değilse, ya asıl problem tam da burada söylendiği gibi kirlenmiş bilinçlerse? Düşünsenize. Bu bakış açısı diyor ki çevre krizi aslında bir teknoloji krizi falan değil. Temelde bir değerler ve bilinç krizi. O zaman ilk durağımız bilinç krizi. Burada sorunu teknik bir arıza gibi değil de ahlaki pusulamızı kaybetmemiz olarak ele alacağız. Yani burada altı çizilen fikir şu. Dış dünyada gördüğümüz o kirlilik var ya, aslında o bizim iç dünyamızdaki manevi bir dengesizliğin sadece bir yansıması. Demek ki sokaklara atılan çöpler ya da kirlenen nehirler daha derinlerdeki bir değer bunalımı ve bilinç kirlenmesinin sadece dışa vurumu. Peki bu bilinç kirliliğine karşı ne yapılabilir? İşte şimdi dünyaya bambaşka bir gözle bakmayı teklif eden o temel İslami inanca geçiyoruz. Yaratılış bir işaretler kitabıdır. Bu vizyonun tam kalbinde tevhid ilkesi var. Tevhid, en basit haliyle Allah'ın birliği demek. Ve bu ilkeye göre de tüm yaratılış tek bir yaratıcının eseri. Yani bu dünyadaki her şey ama her şey onun mülkü ve onun özelliklerinin bir yansıması. İşte buradaki ifade bence çok çarpıcı. Diyor ki evren öyle rastgele sömürülecek bir kaynaklar yığını değil, aksine yazarını işaret eden ayetlerle, yani işaretlerle dolu kocaman bir yaratılış kitabı. Yani her ağaç, her nehir, her bir yıldız aslında ilahi bilgeliği anlamamız için okunmayı bekleyen birer kelime gibi. Müthiş bir benzetme, değil mi? Ve bu durum hem doğal dünyayı hem de insan medeniyetini kapsıyor. Bu bakış açısıyla baktığınızda soldaki o sakin gölde, sağdaki insan elinden çıkmış devasa şehir de aynı yaratıcı kaynağı yansıtan işaretler aslında. İkisi de aynı kitabın farklı sayfaları gibi. Kur'an-ı Kerim'den alınan bu ayette tam olarak bu fikri pekiştiriyor. Rabbimiz, sen bunu boş yere yaratmadın. Onlar, göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde derin derin düşünürler. Gördüğünüz gibi bu dünya görüşü, insanı yaratılış üzerine kafa yormaya, her şeyde bir amaç aramaya yönlendiriyor. Tamam, şimdi de bu kutsal yaratılış içindeki en can alıcı noktaya geldik. İnsanlığın özel ve çok kritik rolü, yani kutsal emanet. Bu roldeki ilk kilit kavram halife. Buna göre insan yeryüzünün sahibi ya da efendisi değil, tam tersine Allah tarafından atanmış bir vekil harç, bir nevi emanetçi. Bu da tabii beraberinde büyük bir güç ama aynı zamanda çok derin bir sorumluluk getiriyor.
İkinci kilit kavramımız da emanet. Yani dünya ve içindeki ne varsa bize mülk olarak verilmiş değil, korunması gereken kutsal bir emanet olarak verilmiştir. Bu anlayış, mutlak mülkiyet fikrini tamamen reddediyor ve bize emaneti verene karşı hesap verme sorumluluğumuz olduğunu hatırlatıyor. İşte bu görsel, bu iki kavramı harika bir şekilde özetliyor. Halife olarak görevimiz, bize verilen bu kutsal emanete nasıl sahip çıktığımızla ölçülen bir sınav aslında. Yani vekilliğimiz, emanete nasıl davrandığımızla test ediliyor. Peki, bu dünya görüşü pratikte nasıl bir davranışa dönüşüyor? Şimdi neden sorusundan nasıl sorusuna geçelim ve merhamet ahlakına bir bakalım. Bu ahlakın temelinde merhamet var. Yani evrensel bir şefkat. Bu ilke, Allah'ın en temel sıfatlarından birinin yansıması olarak sadece insanlara değil, bütün yaratılmışlara karşı şefkatli olmayı gerektiriyor. Peygamberimizin öğretilerinde bunun somut örneklerini çok net görüyoruz. Mesela hayvanların spor için hedef yapılmasını yasaklıyor. Yük hayvanlarına taşıyamayacakları yükler yüklenmemesi için uyarıyor. Yoldan zararlı bir şeyi kaldırmanın bile bir sadaka olduğunu söylüyor ve bir canlının faydalanacağı tek bir ağaç dikmenin en büyük sadakalardan biri olduğunu belirtiyor. Şimdi bu söze bir kulak verin lütfen. Diyor ki, elinizde bir fidan varken kıyamet kopmaya başlasa ve onu dikecek kadar vaktiniz varsa mutlaka dikin. Yani düşünebiliyor musunuz kıyamet koparken bile? Bu söz, çevre için harekete geçme konusundaki o sarsılmaz bağlılığını ne kadar net ortaya koyuyor, değil mi? Ve son olarak gelin bütün bu ilkelerin bütüncül bir çevre vizyonunu nasıl oluşturduğuna bakalım. Yani dengedeki bir dünyayı yeniden kurma fikrine. Gördüğümüz gibi her şey birbirine bağlı, mantıklı bir akış var. Önce yaratılışı tevhidin bir işareti olarak görüyoruz. Sonra halife olarak rolümüzü anlıyoruz. Dünyayı kutsal bir emanet olarak kabul edip son olarak da evrensel merhametle harekete geçiyoruz. Yani inanç doğrudan güçlü bir ahlaki sorumluluğa dönüşüyor. Bu çerçeve, insanlığı bir sorun olarak görmekten ziyade gezegenin dengesini yeniden kurmanın potansiyel anahtarı olarak görüyor. Kısacası bu, kökleri sorumluluğa dayanan bir umut vizyonu. Ve kapanışı yaparken aklımızda şu kışkırtıcı soruyla kalalım istiyorum. Peki ya dünya bize ait değilse, biz dünyaya aitsek? Sadece bu düşünce bile gezegene bakışımızı ve davranışlarımızı kökünden değiştirmez miydi? Bir düşünelim.